İnegöl Belediyesi Kemalpaşa Mahallesi Yeşilçayır Caddesi üzerinde bulunan 1340 metrekarelik alanda 31 araçlık otopark ve çevre düzenleme çalışmalarını tamamladı. Yapılan düzenleme ile bölge modern bir görünüme kavuştu.
Vatandaşlarımızın kullandığı talepleri oldu bizden.
Çalışmaları yerinde inceleyen Belediye Başkanı Alper Taban konuyla ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Otopark üretmek, araçlarımız için güvenli alanlar üretmek öncelikli işlerimizden biri olması gerekiyor. Çünkü araç sayısı hızla artıyor, nüfus artıyor. Beraberinde araçlarımızı park edebileceğimiz güvenli alanlara da ihtiyacımız var. Bundan dolayı da bir kere planlarında, şehrin planlarında otopark olarak gözüken her neresi varsa buraları hızlı hızlı otoparka dönüştürüyoruz. Bunun yanı sıra sıkışmış olan mahallelerimizde de kamulaştırma çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün de yine Yeşilşehir Caddesi'nde 31 araçlık otopark alanı bitirdik. Burada mahalledeki daha önce geldiğimizde, ziyaretimizde vatandaşlarımızın da böyle bir ricası vardı. Muhtarımızın da bizlere böyle bir öneri ve iletisi vardı. Dolayısıyla Park Bahçeler Müdürlüğümüzün marifetiyle burada düzenlemeler yapıldı. Kullanıma açıldı. Burada yetişkin tarzda ağaçlar da eklenerek güzel sert zemin uygulamalarıyla otopark alanları, park edilecek alanlar da belirtilerek güzel bir noktaya getirmiş olduk. Temiz pak bir şekilde kullanılmasını diliyoruz. Kazasız, belasız, güvenli bir şekilde aydınlatmalarını da tamamlamış oldu arkadaşlarımız. Hem kör ve karanlık noktaların ortadan kaldırılması hususunda önemli olduğunu düşünüyorum. Hem de temiz pak, yani ayağınızın çamura basmadığı ve güvenli olan alanları araçlarımızı park ediyor olabileceğiz. Emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yine buradaki başta bilhassa yakın çevre civarda bu otoparka yakın olan mahalle sakinlerimize de hayırlı olmasını diliyorum.
Girişimiz var zaten.